Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO Case'da kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce hepinizin bayramı mübarek olsun. Mutlu bayramlar diliyorum hepinize. Bu bayramda şansımızı gelip burada tekrardan deniyoruz. Kullanıcı kasalarında bu sefer ben bir kasa oluşturdum. Bu kasayı zorlamak istiyorum. Gold Mining Big Win isimli bir kasa oluşturdum. 26 dolarlık. İçinde 200'de bir şansla Golden Arabesque var. Diğer türlü zarar. Şöyle 200 tane kasa açıp içinden bir tane çıkarabilirsem 500 dolar falan zararımız oluyor. Eğer içinden şanslıysak iki tane çıkarırsak çok büyük bir kar elde edeceğiz. Açmaya başlayalım. Yani 200 tane falan kasa açacağım. Burası 2000 dolara falan düşünce kalacağız, duracağız. Açmaya başlayalım. Hızlı hızlı açacağım. Zaten bayram üzeri. Zamanımız da yok. Şu anda videoyu çekiyorum. Video çektikten sonra bayram, şu anda bayramdayız. Bayram günü çekiyorum videoyu. Bu kasadan bir tane almak istiyorum. Bir tane Golden Arabesque almak istiyorum. 0.50 şansı var. Bu şanslarla çok fazla item çıkardık. Aslında 0.01 şansla bıçak çıkarmıştım. 350 dolarlık bıçak çıkarmışım 1 dolarlık kasadan. Buradan bu itemi de çıkarmak istiyorum şahsen. Birkaç tane yavaş açalım. Gelmeyecek sanırsam. Ya gelmeyecek derken şimdilik gelmeyecek. Yani bir tane Golden Arabesque kurmak istiyorum ya. Böyle bir kasadan 0.50 şansla. Verir herhalde be. Bir tane Golden Arabesque alırız en azından. Arkadaşlar bayram çekilişine de katılmayı unutmayın. MP9 Food Chain isimli bir tane skin hediye ediyoruz. Katılmak için Discord'a gelmeniz. Discord'da abone rolü almanız gerekiyor. Abone rolü aldıktan sonra çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş 2 gün sonra sonlanacak zaten.
Zaten videonun başına koymuşumdur. Ama gelip katılıp şansınızı denemeniz benim önerim. Çünkü çok fazla kişi değiliz Discord'da zaten. Gel artık da. Yarı yolda bırakma beni. 0.50 şans. Aslında çok düşük bir şans değil ama. Bir tane ver. Bir tane ver, kurtar bizi. Bir tane ver hocam. Lütfen. Ver artık. He, şimdi. Buradan aşağısını deneyip. Aslında batışın batışı artık batmışız. Batmış durumdayız. Şu anda bu tamamen deneme amaçlı açtığım bir kasa. Bayramda gelip hızlı hızlı oluşturdum kasayı. Açalım bakalım belki çıkarabiliriz şeklinde bir kararla açmıştım. Ama eğer benim gibi şanssız bir insansanız gelip böyle kasaları denemeniz, yani bu fiyattaysa kasa denemeniz kesinlikle önermiyorum. Şimdi bütün bakiyeyi açalım bakalım. 7000 dolarlık kasa açılımı olacak. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. <laughs> Gelecek arkadaşlar. Yani bu böyle gözüküyor. Bir tane bile golden arabesk vermeyecek bize. Yani 0.50 şans bir de ya. Az bir şans değil. Açtığımız kasalarda bir tane her türlü çıkması lazımdı. Ya çıkması lazım değildi işte de tutturamadık. Ben anlamıyorum. Adam CS'nin içine gidip de nasıl o kadar düşük ihtimalden bıçak çıkarıyor. Tamamen şans işi. Şuradan bana en sonda da atabilir. Hiç atmayabilir. Atmayacak büyük ihtimalle zaten de. Hiç iyi gitmiyor şansımız. Son kasaları birlikte yavaş yavaş açalım. Evet arkadaşlar. Size önerim böyle kasalar değil zaten. Ben bunu denedim. Zaten söylüyorum bu şeyi. Ben buradaki bakiye benim bakiyem değil. Sitenin bana tahsis ettiği bakiye. Ben bakiyeyle oynuyorum. Benim farklı şekilde bir kazancım oluyor.
Kazancım ama ya düşündüğünüz gibi fazla bir kazanç da değil. Yani yok. Bir videodan 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar yok abi, öyle bir şey yok. Öyle bir kazancım yok. Yani şu anlık öyle bir şey yok. Olursa zaten çekilişlerden anlarsınız. Çekilişlerde yaptığımız çekilişlerin fiyatları artmaya başlar. Şu an yaptığım çekilişte zaten güzel bir skin. MP9 Food Chain çok güzel bir skin. Gelmeyecek, gelmedi. Bari parayı sıfırlayalım. Şunları bir satalım. Şunları satalım. Satacak mısın? Satmayacaksın. 1 dolar da neyse. Bunlar niye başta QXL yapmadım ki? Baksanıza şuraya. Bir sürü var. Bunları ben satarım. Şimdi videonun başında demeyi unuttum belki de. Gelip buraya promosyon kodu bölümüne gelip burada referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu yazarsanız 0.77 sent artı %10 yükleme bonusu alabilirsiniz. Ayrıca bana destek olabilirsiniz ki böyle videoların devamı gelmesi için. Siteden çok daha rahat bir şekilde bakiye isteyebiliyorum bu şekilde. Gelip burada ücretsiz kasalar açabilirsiniz. Gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Ya adam acaba kaç şansla çıkarmış bu bıçağı? Ben az önce 0.50 şansla çıkaramadım. Ya bir tane bıçak çıkaramadık kardeşim. Bıçak diyorum, golden arabası çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu şey yapmadan önce Discord'a gelip Discord'da bir selam vermeyi unutmayın. Gelip çekilişlere de katılabilirsiniz. Şu anda iki tane aktif çekilişimiz var. Biri videonun başındaki, biri de önceki videoda başlattığımız çekiliş. Şimdiden tekrardan iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.